Merhaba gençler, sayfa 63'ten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. F fonksiyonu aşağıdaki aralıklardan hangisinde artandır diye soruyor. F fonksiyonumuzun grafiği burada verilmiş. Dolayısıyla biz grafik incelerken biliyorsunuz soldan sağa doğru inceliyoruz. Bu şekilde aşağı doğru ise azalan, şurası sabit. Bu şekilde de artan olduğunu zaten biliyoruz gençler. Dolayısıyla eksi 2 ile 0 aralığında gördüğünüz üzere fonksiyon azalan bir fonksiyon olarak incelemiş. Dolayısıyla artan değildir. Eksi 2 ile 2 aralığında bakın gördüğünüz üzere sabittir. Dolayısıyla artan değildir. 0 ile 2 aralığında, pardon eksi 2 ile 2 aralığında, eksi 2 ile 2 aralığında yine gördüğünüz üzere eksi 2 ile 2 aralığında bir azalıyor, bir sabit oluyor. O yüzden dolayısıyla yine artan değil. B'yi eledik. 0 ile 2 arasında gördüğünüz üzere sabit bir fonksiyon. Eksi 2 ile 3 aralığında, eksi 2 ile 3 aralığında bir artan, bir sabit, bir azalan değil mi? Burada azalıyor, burada sabit, burada da artıyor. Dolayısıyla bu da olmadı. 2 ile 5 aralığında gördüğünüz gibi hep artan olduğu için cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda f fonksiyonu ile ilgili olarak eksi 2 0 aralığında azalandır. Eksi 2 ile 0 aralığında gördüğünüz üzere azalıyor, doğrudur. 2 ile 3 aralığında pozitif değerlidir. 2 ile 3 aralığında, 2 ile 3 aralığında pozitif değerlidir'i nasıl yapacağız gençler? 2 noktasında bir değer verdiğimiz zaman nereye gidiyor? Negatif, yani sıfırın altına gidiyor değil mi? Dolayısıyla pozitif değerli değil, negatif değerlidir. Çünkü 2 ile 3 arasındaki değerler sürekli olarak negatif değerler alacaktır. Dolayısıyla ikincimiz yanlış oldu. F3 küçüktür F4'ten. F4'ümüz nerede? Şurada bir yerde olacak. F3'ümüz de zaten 0. F3 0. F4 de pozitif bir şey. Pozitif bir şey her türlü sıfırdan büyük olacağı için üçüncü öncülümüz de doğru oldu. Cevabımız Denizli. Buradan devam edelim. Doğru sayfadayız değil mi? Tamamdır. Şu şekilde yakınlaştıralım yine. Şimdi gençler aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Ve f türev eksi 3. F türev eksi 3 ne demek? Şu şekilde bir şekilde alalım şu şekilde. F türev eksi 3 demek ki şu demek. Ben 3 noktasından şöyle bir teğet çizdiğim zaman 3 noktasından bir teğet çizdiğim zaman şu an teğetin eğimi benim f türev eksi 3 verecek değil mi? Şimdi peki teğetin eğimi negatif mi pozitif mi? Sola yatık olduğu için negatif. Dolayısıyla sıfırdan küçüktür, doğru. Peki f türev eksi 1. Eksi 1 nerede? Eksi 1 de şu tarafta bir yerde. Bu tarafta bir yerden bir teğet çizdiğim zaman bakın gördüğünüz üzere sağa yatık olduğundan pozitif değerlikli. Dolayısıyla Bursa'da doğru oldu. Velhasıl hepsini böyle böyle yapacağız. En sonunda E şıkkı demiş zaten. E şıkkına gelelim. F türev 4. F türev 4 şu şekilde bir teğet çizeceğim. Teğet sola yatık olduğu için sıfırdan küçük olması gerekiyor. Ama bana sıfırdan büyüktür demiş. Dolayısıyla E şıkkımız yanlış olmuş oldu. F türev 2 de tam şu şekilde olduğu için x eksenine paralel. Dolayısıyla bu da 0 oldu. Yani doğru olmuş oldu gençler. Diğerlerine zaten aynı şey. Bir 0 kaldı. 0 da yapalım. 0 da zaten şu şekilde böyle bir şöyle bir fonksiyon olacak galiba. Tam şu an karıştı. Sağ yatık olduğu için yine sıfırdan büyüktür. Doğru olmuş oldu.
F fonksiyonu ile ilgili olarak eksi 2 ile şunu hepsini bir temizleyelim. Eksi 2 ile 2 aralığında f türev x büyüktür sıfırdan. Şimdi eksi 2 ile 2 aralığında. Eksi 2 ile 2 aralığında fonksiyonumuz sürekli artan değil mi? Fonksiyonumuz sürekli artan olduğu için ben türevini aldığım zaman pozitif geleceğini biliyorum değil mi? Çünkü artan fonksiyonların türevi sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru oldu. Peki 2 ile 4 aralığında azalandır. 2 ile 4 aralığında gördüğünüz üzere fonksiyon azalıyor. Doğru oldu bu da. F türevi 3 sıfırdan büyüktür. 3 şurada bir yerde olacak. Tam şurası bir yerde. Buradan ben şu şekilde bir teğet çizdiğim zaman sola yatık olduğu için sıfırdan büyük değil sıfırdan küçük olur. Çünkü sola yatık olan doğruların eğimi negatifti. F türevi 3 de bana zaten eğimi söylüyor. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oldu. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu gençler. Buradan devam edelim. Fonksiyonların hangileri azalan bir fonksiyondur? Türevini aldığımız zaman eğer türevini aldığımız değer daima negatifse fonksiyonumuz azalandır diyebileceğiz değil mi? O halde bakalım bunun türevini aldığımız zaman 0 gelecek. 0 negatif değil. Dolayısıyla bu artan veya azalan bir fonksiyon olmadı. Sabit bir fonksiyon oldu değil mi? Dolayısıyla bunu eledik. Ondan sonra gençler bunun türevini aldığımız zaman eksi 4 gelecek. Eksi 4 negatif olduğu için azalan bir fonksiyondur. Doğru olmuş oldu bu. Bunun türevini aldığımız zaman 5 geldi. 5 büyüktür sıfırdan, yani türevi sıfırdan küçük olmadı. Dolayısıyla bu da artan bir fonksiyon oldu. Yalnızca azalan fonksiyon B şıkkında gözüküyor. Fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş gençler. Şimdi türevini sıfırdan büyük yapan değerler artan olduğu değerler olacak değil mi? O zaman türevini alalım bakalım. 4x eksi 12. 4x eksi 12 eğer sıfırdan büyükse bu fonksiyon bu değerler için daima artan bir fonksiyon olacak değil mi? Ondan sonra şuradan eşitsizliği çözelim bakalım. 12 sağa atıp her tarafı 4'e bölersek x büyüktür 3 olur. Demek ki x 3'ten büyük her değer için bizim fonksiyonumuz artan bir fonksiyon değil mi? Şimdi burada 3'ün dahil olup olmaması meselesi var gençler. Burada biraz şey var böyle, ne diyorlar ona? O kelimeyi bulamadım. İhtilaf var. Matematikler arasında ihtilaf var. Bu 3'ü dahil edecek miyiz, etmeyecek miyiz diye. Ama iki gösterimde olabilir. 3'ü dahil de edebilirler. 3'ü dahil de etmeyebilirler. Yani hani şöyle bir şey koysaydı, B şıkkında 3'ü dahil etmediği varyasyonu koysaydı bu soruyu tam çözemezdik. Yani çünkü hangisini kabul ettiğini ben bilemeyeceğim. Ama yani şu 3 dahil mi değil mi mevzusu yani matematikler arasında bir ihtilaf konusu yani. Hani 3 dahil de olabilir, dahil de olmayabilir. Bir kitapta dahil olarak gösterir, diğer kitapta dahil olarak göstermez falan filan. Böyle değişik bir mesele. Ama bence dahil olmaması daha doğru gibi yani benim görüşüm gerçi yani benim görüşüm ne işe yarayacaksa yani bunu size sınamazlar yani hani dahil mi dahil değil mi hakkında size soru sormazlar gençler. Dolayısıyla tek şıkkı zaten Denizli şıkkında gözüküyor.
Üçüncü sorumuzda gençler fonksiyonu aşağıdakilerin hangisinde azalandır diye sormuş. Türevini alacağız. Sıfırdan küçük yapacağız. O değerler için azalan olacak değil mi? Türevini aldığımız zaman eksi 2x artı 12 eğer sıfırdan küçükse bizim fonksiyonun bu değerlerde azalan olacak. Dolayısıyla eksi 12'yi sağa atıp her tarafı eksi 2'ye bölersek ne olacak? 6 büyüktür x'ten olacak değil mi? Eksi 2x'i sağ tarafa attım. 12 küçüktür. 2x oldu, her tarafı 2'ye böldüm. X büyüktür 6 oldu. Demek ki x büyüktür 6 değerleri için bizim fonksiyonumuz daima azalan olacaktır. Dolayısıyla x 6'dan büyükse yani x 6'dan mutlaka büyük olacak. Ondan sonra işte 7 olur, 8 olur, 1 milyon olur, 10 milyon olur falan filan. Bu da hangi şıkta var? E şıkkında var değil mi? 6 ila sonsuza kadar bizim değerimiz, fonksiyonumuz azalan olacaktır diyebiliriz. Fonksiyonu aşağıdaki aralıkların hangisinde artandır diye sormuş. Fonksiyonun türevini alalım bakalım. 3 başa gelecek. 1'i azaltacağız. Buradaki 3 ile buradaki 3 birbirini sadeleştirecek. Dolayısıyla eksi x kare artı 9 gelecek değil mi? Bu eksi x kare artı 9 hangilerinde artandır diyor ya, büyüktür 0 olduğu değerlerde artandır. Her tarafı eksiyle çarparsam x kare eksi 9 küçüktür 0 olacak. Ondan sonra gençler bunu 2 kare fark olduğunu biliyorum. X eksi 3 x artı 3 olarak ayırmış olacağım. Ondan sonra bunun sıfırdan küçük olduğu değerleri inceliyorum. Bunun köklerini çizelim gençler. Bunun kökleri x eşittir 3 ve eksi 3 değil mi? Dolayısıyla eşitsizlik tablosunu yaparsak gördüğünüz üzere şurası eksi 3, burası artı 3 olsun. Ondan sonra ben yerine 3'ten büyük bir değer verdiğim zaman, mesela 4'ü verdiğim zaman şu ifade pozitif davranıyor. Dolayısıyla buraya artı koyacağım, buraya eksi koyacağım, buraya da artı koyacağım. Eksi 3 ile 3 dahil mi? Değil. Çünkü burada eşitlik yok. Dolayısıyla bunların içine boş bırakıyorum. Bana hangi değeri istiyor? Sıfırdan küçük olduğu değerleri istiyor. Sıfırdan küçük olduğu değerler buralar. Demek ki eksi 3 ile artı 3 aralığında bizim fonksiyonumuz daima artandır diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olarak gelmiş oldu. Fx 0 ile sonsuz aralığında pozitif değerli ve azalan bir fonksiyondur. Pozitif değerliymiş ve azalanmış. Yani pozitif değerli ne demek? Fx'in her değeri için bizim fonksiyonumuz mutlaka sıfırdan büyük olacak değil mi? Pozitif değerli bu demek. Peki azalan bir fonksiyon ne demek? O zaman türevini aldığımız zaman da bu sefer küçüktür sıfır olacak değil mi? Aha da böyle bir şey olacak. Buna göre aşağıdakilerin hangisi daima azalandır demiş. Şimdi hepsinin türevini alacağız. Türevini aldıktan sonra yorumlayacağız gençler. Bunun türevini alalım. Çarpımın türevini olduğunu biliyoruz. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci fx artı ikincinin türevi f türevi x çarpı birinciyi aynen yaz. Şimdi bunu inceliyorum değil mi gençler? Şimdi ben fx'in daima sıfırdan büyük olduğunu biliyorum değil mi? Bakın fx daima sıfırdan büyük. Fx daima sıfırdan büyük olduğu için Çünkü pozitif değerlikli demiş. Burada her türlü pozitif. Peki f türev x burası negatif. Peki x de hep bu aralıklarda olduğu için 0 ile sonsuz aralığında olduğu için burası da pozitif. Burası negatif çıktı. Buranın negatif değeri buranın pozitif değerini nasıl bir etkileyecek? Mesela bu 1'e eksi 1 mi? İşte 1'e 5 mi? Veya işte 2'ye eksi 4 mü falan bunu bilmediğim için bunun hakkında daima artan veya azalan yorumunu yapamam. Dolayısıyla bunu eledim. Peki bunun türevini aldığımız zaman eksi f türev x olacak değil mi? Peki fx'imiz negatif, eksi fx'imiz pozitif olur değil mi? Yani bunun türevi daima pozitif çıktı. Dolayısıyla daima azalan değil daima artan oldu bu da. Bunun türevini aldığım zaman gençler 2 çarpı f üssü x oldu bu da. Fx'imiz negatif. 2 ile çarpınca bu hala negatif olacak. Dolayısıyla bizim C şıkkımız da her daim negatif olarak davrandı. Dolayısıyla azalandır. Bunun türevini alalım gençler. F türev eksi x kare çarpı için türevi eksi 2ix. Şimdi f türev x kare, f türev x kare nasıl yorumlarız? Şöyle yapalım. Bizim türev fonksiyonumuz daima azalan değil mi? Dolayısıyla bu daima negatif olacak değil mi? Peki x daima pozitif. Çünkü 0 ile sonsuz aralığında alıyorum. Eksi 2 var bir de başta. Eksi ile eksi bu birbirine artı yapar. Bir de artı ile çarpınca bu bizim yine daima artan bir fonksiyon oldu. Bunun türevini alalım. 1 eksi f türev x olacak. İşte bu f türev x negatiftir. Birden negatif değeri çıkarttığım zaman, birden hani negatif değeri çıkartırsam burası pozitif olacak için 1 artı pozitif bir şey olacak. Dolayısıyla bu da daima pozitif oldu. Cevabımız yalnızca C şıkkında doğru oldu gençler. Şimdi eksi r'den artı r'ye tanımlı azalan bir fonksiyondur. Şimdi azalan bir fonksiyonsa ne diyeceğiz gençler? F'in türevini aldığımız zaman bu negatif gelecek değil mi? Bir de bizim vereceğimiz değerler, yani x'lerimiz daima negatif. Yani verdiğimiz x'ler daima negatif. Verdiğimiz x'lerin çıktıları yani fx'ler de daima pozitif. O halde buradan ne yorum yapabiliyoruz? F türev x negatiftir. Çünkü azalan bir fonksiyon. X'lerimiz daima, çünkü bizim tanım kümemiz x'lerimizden oluşuyor. Bunlar da negatif. Peki fx'imiz ne? Fx'imiz de daima pozitif. Şurası çıktı oluyordu değil mi? Yani görüntü oluyordu. Bu da pozitif. Aha da bu yorumu yaptıktan sonra hop nereye gittik? Bu üç yorum yaptıktan sonra gençler soru artık bebek oyuncağı. Hepsinin türevini alıp bunları yerine koyacağız. Daima artanları bulacağız. Bunun türevini alalım gençler. 2 için türevi 2 çarpı f türev 2x değil mi? Şimdi f türev 2x'imiz ne olarak gelecek gençler? F türev x fonksiyonumuz sıfırdan küçük olduğu için burası negatif olarak gelecek. Negatif bir değeri 2 ile çarparsam ben yine negatif olacaktır. Dolayısıyla daima artan olmadı çünkü negatif çıktı. Ben sonucun pozitif olmasını istiyorum. F türev x Artı 2x olacak. F türev x sıfırdan küçük. Buraya negatif yapalım. 2x'ten sıfırdan küçük. Çünkü x negatif olduğu için 2x ile çarparsam yine negatif olacak. Negatif negatif toplarsak negatif olur. Dolayısıyla artan değil, bu daima azalan fonksiyonumuz oldu. Bunun türevini alınca gençler 2 tane şu 2 başa gelecek. F 2 fx çarpı f üssü x değil mi? Bileşke fonksiyonun türevi. Şunu şu şekilde düşünelim. Ben hep şu şekilde yapıyorum. O kareyi silip şu şekilde yapıyorum. Şu 2'yi başa getireceğiz. 2 çarpı fx, bir de için türevini alacağız. F üssü x. Yani anla bu. Peki 2'miz var. Fx'imiz neye bakalım gençler? Yukarıda pozitif olduğunu biliyorum. Pozitif bir değer. F türev x'imizin ne olduğunu biliyorum. Negatif olduğunu biliyorum. Dolayısıyla pozitif ile negatif çarparsak negatif çıkacak. 2 ile çarparsak hala negatif. Dolayısıyla bu da artan olmadı. Bunun türevini alalım. 3 çarpı f türev x. F türev x'imiz sıfırdan küçük. 3 ile çarparsam yine sıfırdan küçük olur. Bu da azalan oldu. X çarpı f türev x. Bunun fonksiyonun türevini aldığımız zaman çarpım türevi uygulayacağız. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi fx'imiz ne? Fx'imiz daima pozitif. F türev x'imiz ne? F türev x'imiz daima negatif. X'imiz de daima negatif. Eksi, hop şuraya. Şöyle eksi eksiyi artı yapacağı için artı ile artıyı topladığım zaman daima pozitif olduğundan bizim bu fonksiyonumuz daima artandır diyebiliriz. Çünkü türevi pozitif çıktı değil mi? Yine aynı mantık. X büyüktür 0, fx küçüktür 0. Fx azalan bir fonksiyon. Azalan bir fonksiyonsa f türev x ne olmalı gençler? Küçüktür 0 olmalı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur yorumlayacağız. Eksi f eksi x fonksiyonu artandır. Bunu ne yapacağız gençler? Türevini alacağız. Peki türevini alırken nasıl yapalım? Şu şekilde bir şey yapalım. Nasıl yapacağız? Şurada şöyle eksi 1 çarpı f eksi x gibi düşünelim. Şimdi bunun türevini alınca eksi f türev eksi x çarpı için türevi, için türevi de eksi 1. Dolayısıyla bu bizim çıktığımız olarak ne gelecek gençler? F şu eksi eksi artı yapar. F türev eksi x gelecek değil mi? Şimdi bizim f türev fonksiyonumuz daima sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla ben bunu x yerine eksi x de yazsam bir şey değişmeyecek. Dolayısıyla bizim fonksiyonumuz bu aralıkta daima negatif davrandı. Negatif davrandığı zaman artan değil azalan olması gerekiyor değil mi? A şıkkımız yanlış oldu. F x küp fonksiyonu artandır. Bunun fonksiyonunun türevini alalım. F türev x küp çarpı için türevi 3x kare. Şimdi burada nasıl yapacağız gençler? F türev fonksiyonumuz daima negatif. Negatif yazalım yerine. Peki 3 pozitif bir değer. Ondan sonra x kare. X karemiz zaten daima pozitif bir değer olacağını biliyoruz. Çünkü x kare sıfırdan farklıysa ki x'imiz sıfırdan büyük, karesini aldığım zaman yine sıfırdan büyük olacak. Dolayısıyla artı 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 eksiyle çarparsak eksi, eksi yapar. Artan değil, bu da azalan olmuş oldu.
Bunun türevini aldığımız zaman gençler 3 tane fx kare çarpı f üssü x değil mi? İçin türevi. F üssü x. Şimdi bunun işaret incelemesini yapalım. 3 artı fx kare, fx'imiz negatif ama karesini aldığımız zaman pozitif gelecek. F türevi x'imiz de negatif. Dolayısıyla bu yine sonuç eksi çıkacağı için bizim fonksiyonumuz azalan olmuş oldu. Bunun türevini alalım. 2x artı f türev x değil mi? Şimdi 2x değeri daima pozitif bir değer. F türevi x değerimiz de negatif bir değer. Pozitifle negatif ben bir değeri topladığım zaman cevabın ne geleceğini bilmiyorum. Çünkü burası 1'e eksi 1 olup 0'a gelebilir. Burası 2'ye 1, 2'ye eksi 1 olup 1 gelebilir. Veya 2'ye eksi 4 olup negatif gelebilir. Yani bu her türlü durum olabileceği için kesinlikle doğru olacağını söyleyemem. Çünkü bu fonksiyon hem azalıp hem sabit hem de artan olma durumu var. Dolayısıyla bu daima doğru olmadı. Peki bunu inceleyelim bakalım. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci çarpı ikinciyi aynen yazacağız. Ondan sonra ikincinin türevini alacağız. Birinciyi aynen yazacağız. Şimdi fx'imiz ne gençler? Fx'imiz negatif. Peki şu şekilde yapalım. Fx'imizin negatif olduğunu biliyoruz. F türev x'imizin de negatif olduğunu biliyoruz. Ondan sonra x'imizin de pozitif olduğunu biliyoruz. Negatifle pozitif toplarsak, çarparsak eksi olacak. Burada bir eksi var. Eksi ile eksiyi toplarsak daima eksi geleceği için bizim fonksiyonumuz her daim azalandır. Doğru yorumu her daim doğru oldu gençler. Çünkü bu türevini aldığımız zaman daima küçüktür 0 oldu değil mi? Dolayısıyla bir cevabımız E şıkkı. Bilerek böyle en son şıkka koyuyorlar. Hani bunların hepsini öğren diye. Bence bu sorularda direkt en son şıkkı deneyin. Zaten yanlış çıkacaktır büyük ihtimalle. Hangileri artan bir fonksiyondur? Şimdi fx negatif değerli ve artan bir fonksiyon olduğuna göre. Şimdi negatif değerli ne demek? Bizim fx'imizin verdiğimiz değerler daima sıfırdan küçük çıkıyormuş değil mi? Artan bir fonksiyon olduğunu söylüyor. Artan bir fonksiyon ne demek? Fonksiyonun türevini aldığımız zaman artan bir fonksiyon olduğuna göre sıfırdan büyük olacak. Şu an bu iş elimizde iki tane bilgi var. Hangileri artan bir fonksiyondur diyor. Bunun türevini alalım gençler. 2 tane fx çarpı f üssü x. Şunun türevini alalım. 3 tane fx kare çarpı f üssü x. Bunun türevini alalım. 4 tane fx küp çarpı f üssü x değil mi? Tamam. Şimdi bunların işaret incelemesini yapacağız. 2 tane fx. Fx'imiz ne? Negatif bir değerlikti. Çünkü burada negatif demiş. O zaman fx yerine 2 çarpı negatif yazalım. Ondan sonra f üssü x'imiz de pozitif. Tamam, bu sonucu ne çıktı gençler? Bunun sonucu eksi ile artının çarpımı eksi olacağı için bizim bu fonksiyonumuz daima azalan bir fonksiyon olmuş oldu. Peki 3 var.
Fx kare. Fx'imiz negatif ama karesini aldığımız zaman pozitif gelecek. Dolayısıyla bu pozitif. F üssü x de pozitif olacağı için bunun çıktısı pozitif olarak gelecek. Yani daima artan bir fonksiyondur. Dördümüz var. Fx'in kübünü alırsak, negatifin kübünü aldığımız zaman hala negatif. F üssü x de pozitif, negatif de pozitif çarparsak eksi gelecek. Dolayısıyla bizim üçüncü fonksiyonumuz da daima azalan bir fonksiyon oldu. Yalnızca 2 bizim artan fonksiyonumuzdur. Buna bakalım gençler. Yanda grafiği verilen fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Şimdi bizim fonksiyonumuz 1 ile 4 aralığında daima artan bir fonksiyon değil mi? Bakın gördüğünüz üzere artıyor. O zaman bizim fonksiyonumuz 1 ile 4 aralığında türevini aldığımız zaman f türev 2, f türev x fonksiyonumuz daima sıfırdan büyük olacak değil mi? Bunu biliyoruz. O zaman f türev 2 0 olma şansı yok. Çünkü fonksiyonun türevini aldığımız zaman 0 gelecek. Bu yanlış oldu. F türev 3'ün de 0 olma şansı yok. Pozitif gelmesi lazım. F türev 4'ün de 0 olma şansı yok. Çünkü pozitif olması. Şuradan böyle bir hatta yani f türev 4'ten ben şey yapabilir miyim? Türev alabilir miyim? O bile meçhul değil mi? Çünkü sol türev sağ türeve eşit midir? Hani buradan nasıl bir eğim çizeceğim? Onu da tam olarak bilemediğim için bu zaten yanlış oldu. F türev 2 sıfırdan büyüktür. Bu doğrudur gençler. Çünkü fonksiyonun türevini aldığım zaman sıfırdan büyük olacağını biliyorum. Çünkü artan bir fonksiyon 2 şurada bir yerde. Şu şekilde bir eğim çizdiğim zaman sağa yatık. Dolayısıyla pozitif olacağını biliyorum. D şıkkı doğru. F türev 3 negatif değildir. Pozitiftir değil mi? Çünkü artan bir fonksiyon. Buna bakalım gençler. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdiki f türev eksi 2 kaçtır? Eksi 2 burada gençler. Eksi 2'den bir tane türev çizdiğimiz zaman bu fonksiyon bu aralıkta artan olduğu için ben fonksiyonun türevini aldığım zaman sıfırdan büyük olmalı. A doğru oldu. F türev 2 sıfırdır. Doğru, çünkü tepe noktasından ben bir teğet çizdiğim zaman x eksenine paralel olacak. Dolayısıyla x eksenine paralel olan doğruların bizim eğimi negatif olduğu için gençler o da ne gelecek? Sıfıra eşit gelmiş olacak. Bu da doğru oldu. F türev 4 sıfırdan küçüktür. Ben buradan bir teğet çizdiğim zaman 0 azalan bir fonksiyon değil mi? Bu noktada azalan bir fonksiyon. Azalan fonksiyonun türevini aldığım zaman sıfırdan küçük olmuş olacak. Bu da doğru. 4'ten de teğet çizdiğim zaten sola yatık olduğunu biliyorum. Eksi 1'den bir teğet çizdiğimiz zaman sıfırdan büyük artan bir fonksiyon olduğu için sıfırdan büyük olmuş oldu. F türev 0 sıfıra eşit değildir. Çünkü f türevden sıfırdan böyle bir teğet çizdiğimiz zaman sağa yatık. Dolayısıyla pozitif olacağını biliyorum. Bu da bizim E şıkkımız olmuş oldu gençler. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? F türev 2 0 mı bakalım. F türev 2 bakın tepe noktası olduğu için tepe noktasından kastım şu şekilde hani aşağı doğru azalırken tekrar artmış. Yani ekstremum noktaları diyoruz biz buna. Öyle bir nokta olduğu için buradan ben bir teğet çizdiğim zaman x eksenine paralel olacak. Dolayısıyla eğimi 0 olacak. Dolayısıyla türevi 2'deki türevi de 0 olmuş olacak. F türev 5. 5'te değer nerede gençler? Şurada bir yerde değil mi? Peki bu 5'teki değerde fonksiyonumuz azalan bir fonksiyon, o zaman türevini aldığım zaman negatif gelecek. Bu da doğru olmuş oldu. <clears throat> E şıkkına bakalım. F türev 0 sıfırdan büyüktür diyor ama türevini aldığımız değerde sıfırda fonksiyon azalan, fonksiyon azalan ama bizim türevini aldığımız zaman negatif çıkması lazım. Bize soruda pozitif demiş. Dolayısıyla E şıkkımız yanlış olmuş oldu. <clears throat> Şekilde fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre f türev x küçük eşittir 0 eşitliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Ne demek gençler bu? Fonksiyonun kaç farklı noktada artan, azalan, türev sıfırdan küçükse azalan veya tam eğimi, hani tepe noktalarını da sayacağız. Eğimi eğer sıfır olduğu azalan veya eğimin sıfır olduğu. Eğimin sıfır olduğu değerleri arayacağız değil mi? Şimdi fonksiyon buradan sonsuzdan başlıyor. Eksi sonsuzdan buraya kadar hep artıyor değil mi? Arttığı için buraya kadar hiçbir değer yok. Ama eksi 1 değerinde tam ben teğet çizdiğim zaman eğim sıfır olacağı için f türev x'imiz tam sıfır olacak ki bu birbirini sağlayacak. Eksi 1'den başlıyorum gençler. T ve 3'e kadar fonksiyonumuz azalan olacak. 3 de dahil. Çünkü 3'ü türev çizdiğim zaman 3'teki t'sin eğimi 0 olacağı için yine sağlar. Dolayısıyla eksi 1 ile 3 aralığındaki bütün tam sayı değerleri bizim sağlayacaktır. Ama 4'ten sonra tekrar fonksiyonun artan bir fonksiyon olduğu için türev 0'dan büyük olmuş olacak. Yine almayacağım. Dolayısıyla eksi 1, 0, 1, 2, 3 kaç farklı tam sayı var? 1, 2, 3, 4, 5 tane farklı tam sayı değeri vardır diyebiliriz gençler. Bir tane daha çözelim. Birinci soruda gençler <clears throat> fx fonksiyonun birinci türevinin grafiği verilmiş. Bakın bu sorularda en dikkat etmeniz gereken şey bize verdiği grafik hangisinin grafiği? Bu f türev x'in grafiği. Eğer ben bunu fx'in grafiği olarak yaparsam patlarım. Dolayısıyla f türev x'in grafiği vermiş. Bana f türev ikinci grafiği de verebilirdi. Üçüncü grafiği de verirdi. Üçüncü türevin grafiğini. Yani neyin grafiğini verdiğini çok iyi anlamam gerekiyor. <clears throat> Buna göre gençler <clears throat> sorry. F fonksiyonu aşağıdaki aralıkların hangisinde artandır demiş. <clears throat> Şimdi artan olması için gençler şöyle bir taktik yapabiliriz. İlk başta klasik yolla çözeceğim. Sonra ikinci yol bence daha kolay bir yol ama ikinci yolu yaparken biraz dikkat etmemiz gereken yollar var. Bazı noktalar var. Şimdi ilk başta biz bu f türev x fonksiyonunun köklerini belirleyelim. Kökleri x ekseni kestiği noktalar değil mi? Eksi 3 bir kökü. Bizim birimiz bir kök, bir de dördümüz çift kat kök. Çünkü teğet değil mi? Teğet olduğu zaman ben çift kat kök olarak alıyordum. Dolayısıyla eksi 3'ümüz bir kök. 2'miz bir kök, 4'ümüz bir kök. Şimdi çizelim. Eksi 3, 2, 4. Ama 4'ün çift kat kök olduğu için buna iki çizgi çiziyorum. Dolayısıyla çift kat kökte bizim işaretimiz değişmeyecek değil mi? Şuralar şöyle olacak. Çünkü hiçbiri tam sıfır değil. Yani hiçbirinin Yani ben şu an hangisi, yani şunlar şu an şöyle çizelim. Ondan sonra gençler 4'ten büyük bir değer verdiğimiz zaman, 5 gibi bir değer verdiğimiz zaman fonksiyonumuz negatif değer alacak değil mi? Dolayısıyla burası negatif oldu. Burası negatifse çift kaktüste işaret değişmiyordu. Burası negatif olacak. Ondan sonra işaret değiştireceğiz. Artı, işaret değiştireceğiz. Eksi. Şimdi bu ne gençler? Bu bizim f türev x'imizin işareti. Peki f türev x'imizin işareti buysa fx'imizi inceleyeceğiz. Şimdi negatif olduğu değerlerde bizim fonksiyonumuz azalan değil mi? Burada azalıyor olacaktır. Pozitif olan yerlerde fonksiyonumuz artan olacaktır. Negatif olduğu değerlerde fonksiyonumuz azalan olacaktır. Negatif olduğu değerlerde fonksiyonumuz azalan olacaktır. Şimdi bana işte şu ikinci çizdiğim tablonun işaretini inceliyorum ben. Şimdi hangisi aralıkları da artandır demiş. Artan olduğu aralıklar neler gençler? Eksi 3 ile 2 aralığında artandır değil mi? Peki eksi 3 ile 2 aralığını kapsayan hangisi var? B şıkkı eksi 3'te eksi 3 ile 1 aralığında. Hani eksi 3'te normalde eksi 3 ile bak buraya 1 yazmışız gençler. Burası 1'de kesiyordu. Şurası 1 olması lazım. 2 değil. Çünkü 1'de kesiyor değil mi? 1'de kestiği için buranın 4 olması lazım. 4'te kestiği için buranın 4 olması lazım. Eksi 3'te kestiği için de buranın eksi 3 olması lazım. Dolayısıyla eksi 3 ile 1 aralığında bizim fonksiyonumuz daima artan bir fonksiyon oldu. Veya şöyle yapabiliriz gençler. Hiç bu tabloyu çizmeye gerek kalmadı. Tabloyu çizmek güzel gençler. Tam net görüyorsunuz. Ama tabloyu çizmeden de şu şekilde yapabiliriz. Bizim normalde fonksiyonumuzun türevinin daima sıfırdan büyük olduğu yerlerde artan fonksiyon değil mi? Bana hangisinde artandır diyor. Dolayısıyla fonksiyonumuzun daima pozitif değerli noktalarını almam lazım. 3'ün solunda fonksiyonumuz hep negatif değerlikte alıyor. Ama eksi 3 ile 1 aralığında gördüğünüz üzere hep pozitif değerlikler aldığı için eksi 3 ile 1 aralığında yine bizim fonksiyonumuz artandır diyeceğiz. Ondan sonra bu aralıklarda hep daima negatif değerlikler alıyor. Bu aralıklarda daima negatif değerlikler alıyor. Dolayısıyla sadece eksi 3 ile 1 aralığında bizim fonksiyonumuz pozitif değerlikler aldı. Dolayısıyla da f fonksiyonunun kendisi artan bir fonksiyon oldu. Aşağıda her noktada türevlenebilir bir f fonksiyonunun türevinin f türevinin grafiği verilmiştir. F türevi grafiği verilmiş. Yine buna dikkat etmemiz gerekiyor. Buna göre f fonksiyonu ile aşağıdakilerden hangileri doğrudur? X sıfırdan küçük için artandır demiş. Şimdi fonksiyonumuzu x sıfırdan küçük değerler için değer verdiğiniz zaman fonksiyonumuz nasıl bir fonksiyon gençler? Pozitif bir fonksiyon değil mi? Yani f türev fonksiyonumuz sıfırdan küçük değerler için daima pozitif değerler alıyor değil mi? Bakın hep pozitif değerler alıyor. Dolayısıyla pozitif değerler alıyorsa bizim f fonksiyonumuzun kendisi pozitif değerler alıyorsa türevi artan bir fonksiyon olur değil mi? Dolayısıyla bu bizim doğru olmuş oldu. X büyüktür 0 için, yani şöyle bir fonksiyon x büyüktür 0 için fonksiyonumuza baktığımız zaman hep negatif değer değil mi? Şurası negatif bir değer olduğu için hep negatif değerler alıyor. Fonksiyonun türevi negatifse o değerde fonksiyonun kendisi artandır. Azalandır pardon. Dolayısıyla azalan olmuş oldu. F ikinci türev tanımlı değildir demiş gençler. Tanımlı olup olmasını nasıl anlayacaktık?
İlk başta o noktada sürekli olması lazım değil mi? Peki sürekli mi? Bir kere limit yok ki nasıl sürekli olsun? Çünkü sol limit sağ limite eşit değil. Dolayısıyla sol limit sağ limite eşit olmadığı için sürekli değildir. Sürekli olmadığı için türevli değildir. Dolayısıyla türevli olmadığı için de tanımlı değildir. İfadesi de doğru olmuş oldu. Bizim üçü de doğru oldu. Yani E şıkkımız dolayısıyla hepsi doğru olmuş oldu gençler. Bu şekilde türevin geometrik yorumunu da bitirdik. Umarım anlaşılır olmuştur gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.